Amerika Birleşik Devletleri'nin batısında her bir su damlası büyük önem taşıyor. Kaliforniyalı çiftçiler doğal kaynaklardan su bulmanın önemine inandıkları kadar su israfından da kaçınıyorlar ve bu amaçla insansız hava aracı teknolojisini kullanıyorlar.
The drought's been a huge deal, and it's driven us towards the efficiency angle just as much as we can.
Kuraklık burada büyük bir sorun ve bizi tarımcılık alanında zorluyor. Biz de bu sistemi geliştirerek oldukça pahalı olmasına karşın %40 ila 50 oranında bize kullanıma hazır su getirmesini amaçladık.
So we invest in these really expensive drip systems that save us 40 to 50% on the water that we used to use. And now with this drone technology, we can get right in there.
Sistemin eksiksiz çalıştığına eminiz. Su kaybına yol açabilecek herhangi bir sorun olduğunda bu problemleri öngörüyoruz.
We can make sure that the system's working properly, that we're designing the systems properly, and that we're detecting any problems before they lead to waterlogging.
Cep telefonu ya da bilgisayar tarafından kontrol edilebilen insansız hava araçları sulama alanlarına kuş bakışı göz atıyor ve çiftçilerin sulama yapılamayan alanları ya da fazla sulanan alanları görmesini sağlıyor. Bu yolda fazla su kullanımından kaçınılıyor.
Now you can also fly in real time and see things like thermal differences within the canopy, learn where leaks are.
Tarım alanlarındaki kurak alanları eş zamanlı uçuşlarla keşfedebilir, sulama kaçaklarının yerini tespit edebilirsiniz.
I mean, there's just a, it's
Aslında potansiyellerinin henüz farkına varmadığımız bir sistem ama oldukça çabuk gelişiyor ve bize çok fazla yardım ettiğini söyleyebiliriz.
so new that we kind of don't know all the potential of what there is. And it's evolving so quickly that we're just trying to get started and make sure that we're kind of on the front edge of it.
Kaliforniya'nın geride bıraktığı en kurak 4 yılın ardından bu yıl bolca yağış göreceği söyleniyor. Oldukça kurak bir iklime sahip Güney Kaliforniya'da ise domates başta olmak üzere birçok sebze yetiştiriliyor.